Herkese merhaba. Kanalın ilk oyun tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün size anlatacağım projenin adı Cat Island. Oyunun detaylarına geçmeden önce play to earn oyunlarla eğer ilgileniyorsanız ve iyi projeleri takip etmek, bilgi almak istiyorsanız bu projeler hakkında kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan oyunun detaylarını incelemeye başlayalım. Oyunun ana sayfası bizi bu şekilde karşılıyor. Yani görselleri bayağı çocuksu görünüyor ama benim hoşuma gitti. Şimdi oyunun detaylarına white paper'ı inceleyerek başlayalım. Öncelikle white paper'da detaylara roadmap ile başlamak istiyorum. Şunun bilgisini vereyim. Bu oyunun bir presale'i gerçekleşti. Bu presale'de kedi karakterleri satmışlardı. Bu Aralık ayındaydı zannedersem. Evet, Aralık ayında olmuştu. Ben buna katıldım. Bir kedi karakter mint demiştim. Şimdi bu videoyu ayın 9'unda upload ederim. Yani yarın ayın 10'unda bir presale daha olacak. Burada da kedilerinizin kullanabileceği olta ve botlar satılacak. Bunlarla ilgili detayları da zaten oyunu inceleyince anlamış olursunuz. Yalnız burada şöyle bir şey oldu. Planlanan tarih olta ve botların satışıyla alakalı Şubat'tı. Onun yerine bunu Mart'ın başına, yani ayın 10'una çektiler. Bu presale'ler de gerçekleştikten sonra oyunun token'ı çıkacak. Token'ı da düşük bir fiyattan almak isterseniz projeyi yakından takip edebilirsiniz. Ben zaten akşam yayın yapıyorum. Akşamları yayınımda bunlardan bahsederim. Eğer yayınlara gelirseniz yine bana danışabilirsiniz, sorabilirsiniz. Şimdi oyunun gameplay'inden bahsedelim. Öncelikle oyunu oynayabilmek için 4 farklı şeye ihtiyacınız var. Bir tanesi bir kedi karakter, İkincisi balık tutmak için bir lisans, üçüncüsü olta ve bot. Bu dördüne sahip olmanız gerekiyor. Ben presale döneminde kedi karakterimi ve lisansımı satın almıştım. Oyunda coin kazanma sistemi şu şekilde oluyor. Sizin kedi karakteriniz var ve bu kedi karakterinizin belli bir enerjisi var. Siz bu kedi karakterinizle balık tutuyorsunuz ve tuttuğunuz balıklar, yani balık tutmak için öncesinde enerji harcıyorsunuz ama tuttuğunuz balık size daha fazla enerji olarak geri dönüyor. Yani bu durumda o zaman sonsuza kadar vakit ayırabileceksiniz gibi duruyor. Hayır, öyle değil. Coin kazanım sistemi balık yakalamaktan tam olarak bağımsız değil ama coin kazanım sistemi günlük görevler üzerinden ilerliyor ve sizin günlük görevlerden alacağınız şey elinizdeki fishing lisansın level'ına bağlı olarak değişiyor. Şimdi fishing lisansın level'ı dedik, yani nasıl yani? Hemen anlatalım. Bu oyunda yani her şeyin 1'den 5'e kadar level olacak şekilde planlamışlar. Örnek veriyorum. Burada siz bir level zaten alıyorsunuz fishing lisansı. Bunu daha sonrasında 2 level'a yükseltirseniz günlük aldığınız ödül %20 artmış oluyor. Daha sonrasında oranları burada görüyorsunuz. Tek tek söylemeye gerek yok. Bu upgrade'leri de oyundaki kazandığınız coinlerle yapıyorsunuz günlük görevlerde. Bu çok iyi bir sistem olmuş. Neden? Coin yakım mekanizması anlamına geliyor. Bu coin yakım mekanizmasının olması da coin'in fiyatının bir anda dump yemesi veya çıkması yerine sabit bir şekilde ilerlemesini sağlar. Coin'in fiyatının bir anda çıkması durumunda içerideki oyuncular paralarını çeker ve projenin hızlı bitişi olur. Zaten bu durumda da dump yemiş oluyor ve oyun bitiyor. Yani bir oyun için en ideal senaryo coin'in sabit seviyede kalıp sürekli bir biçimde devam etmesidir. Bu olayın gerçekleşebilmesi için de oyunda coin yakım mekanizması olması gerekiyor. Ben özellikle oyunda iki coin olan sistemleri pek sevmiyorum. Bu oyunda da tek coin var zaten. Bu yüzden oyun açıkçası çok hoşuma gitti. Ve en önemlisi görselleri vesaire hepsini kendi dizayn ediyor oyun. Şimdi Lisanstan bahsettik. Devam edelim balık kısmına. Bu oyunda bir sürü balık var. Zaten 60'tan fazla balık tipi olduğunu belirtmişler. Her balık tutmanız size 25 enerji harcatıyor ve siz daha sonrasında tuttuğunuz balıkları yiyerek enerji kazanabiliyorsunuz ve balıkların bir sürü nadirlik oranları var. Ve bu balıkları da elde edebileceğiniz bölgeler var. Bunlardan da ilerleyen zamanda bahsedeceğiz. Şimdi bölgelere geçmeden önce level'lar vesaire görüyorsunuz. Oraya geçmeden önce şundan bahsedeyim. 3 farklı tür bölge var oyunda. Tropical, Swamp and Glacial olarak geçiyor ve bu her bölgenin 1'den 5'e kadar ayrılmış bir bölümü var. Level arttıkça nadirliği yüksek bir balık kazanma olasılığınız artıyor. Ancak şöyle bir şey var. Ben direkt o zaman 5.'den başlayayım gibi bir şey yapamıyorsunuz. Yüksek seviyedeki bölgelere giriş yapabilmek için lisansınızın da yüksek seviyede olması gerekiyor. Yani oyun size diyor ki eğer uzun sürede daha çok coin kazanmak istiyorsan coin yakacaksın. O zaman daha çok kazanabileceksin ileride diyor. Yani yine çok mantıklı bir sistem olduğunu düşünüyorum. Ve böyle bölgesel olarak ayrılmasında bir mantığı var. Ondan da hemen ileride bahsedeceğim. Dedik ki balıkların rarity'leri var dedik. Rarity'lere özel olarak bir de special balıklar oluyor. Atıyorum mesela siz bir rare balık elde ettiniz, tuttunuz. Bu rare balığın hem normal olma olasılığı var %93 olasılıkla, bir de %7 olasılıkla çok daha özel bir balık olma olasılığı var. Yani siz tuttuğunuz balığı bu arada ek olarak Marketplace'te, shop'ta da satabiliyorsunuz diğer oyunculara karşı. Yani bu tuttuğunuz her balık aslında bir NFT değerinde oluyor diyebilirim. Yani NFT gibi Marketplace'te satılıyor. Bu şekilde özetlemek daha doğru olur. Bir diğer olaysa kedilerden bahsedeyim. Daha sonra exp olayından bahsedeceğim. Şimdi siz bir kedi mint diyorsunuz yine ve bu minti sandık kutu üzerinden yapıyorsunuz. Mintlediğiniz karakterin Common, Uncommon, Rare, Epic, Legendary gelme oranları var yine her zamanki gibi. Ve bu oyunda açıkçası Rarity'nin gerçekten önemi var. Neden? Common karakter 100 enerjiyle başlıyor. Uncommon 125 vesaire vesaire. Legendary'nin enerjisi 350 oluyor. Yani çok fazla bir fark var. Ama tabi buna göre de olasılığı yani düşük. Çıkma olasılığı tabii ki de Legendary'nin. Ek olarak burada az önce demiştik ki balık tutabileceğimiz bölgelerin özellikleri var demiştik. Ayrıca kedinin de aynı şekilde burada bir özelliği oluyor. Ve atıyorum biz buzul bir yerde balık tutmak istiyoruz diyelim. Üstüne bir de buzul kedimiz varsa o zaman bonustan balık yakalama olasılığımız daha yüksek oluyor. Yani oyunda her balık tutmak istediğinizde işlem başarılı olmuyor. Belli bir olasılıkla da fail olabiliyor bu durumda ve enerjinizi boşa harcamış oluyorsunuz. Bu yüzden kedinizin tipiyle gireceğiniz bölgeyi kombolamak en mantıklısı oluyor. Şimdi burada kedilerin level'larını artırmak için XP gerekiyor. Bu XP ama coin vererek yapamıyorsunuz direkt. XP'nin nasıl geldiğini şu aşağıdan hemen oranları vereyim size. Şimdi fishing kısmında az önce XP kısmından bahsetmemiştim. Az önce size kedilerin XP'lere ihtiyacı olduğunu söylemiştim level atlamak için. İşte burada balıkların rarity'lerin önemi meydana çıkıyor. Nedir? Siz bir balık tutmayı denediniz ve fail oldu. Balık tutamadınız. Bu durumda oyun size 2.5 XP veriyor. Common bir balık tuttunuz, 7.5 XP alıyorsunuz. Uncommon tuttunuz, 22.5 alıyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor. Legendary bir balık tuttuğunuzda ise size 607.5 XP veriyor. Yani aradaki oran gerçekten çok yüksek. Şimdi siz oyuna başladınız. Level 1'de her şeyiniz, lisansınız da level 1, kediniz de level 1, her şeyiniz level 1. Bu durumda sizin Legendary çıkma olasılığı %1'den bile daha düşük. Ama siz Upgrade'lerinizi yaptığınız durumda Legendary çıkma olayı olasılığı çok çok artıyor. Yani aslında oyuna siz karakterlerinizin vesaire level'ını atlatmanın mantıklı olduğunu görebiliyorsunuz eğer oyun uzun süreçte devam ederse. Bu işte insanları coin yakımına teşvik edecek bir olay. Oyun bunu bence gerçekten güzel tasarlamış. Şimdi kedilere ek olarak şunu söylemeyi unuttum. Buradan devam edelim. Kedilerin burada gördüğünüz gibi belirli değerleri var. Güç, skill ve dayanıklılık gibi. Bunlar neye göre değişiyor? Bu aşağıda oranları var bunların, hemen sizinle paylaşayım. %60 olasılıkla 3 ila 9 arasında çıkıyor. %30 ile da 10-15 ve en nadir %10 16 ile 18 arasında çıkıyor. Ben mintlediğim kedinin değerlerini de birazdan size göstereceğim. Öncesinde bu white paper incelemeyi tamamen bitirelim. Şimdi dedik ki burada ayrıca size söylediğim zaten kombolama olayından bahsediyor. Ayrıca kombolamanın dışında negatif kısımlar da var. Atıyorum siz tropikal bir yere swamp bir yerle swamp bir kediyle girdiğiniz zaman eksi %25 olasılıkla balık tutabiliyorsunuz. Yani kedinizin tipiyle girdiğiniz bölgenin uyumu gerçekten önemli bir etki yapıyor oyunda. Ekipmanlar kısmında da söyledim zaten olta ve bot gerekiyor diye bunlar için. Bunların da yine aynı şekilde rarity'leri var. Oyunda her şeyi rarity'ye dökmüşler. Ek olarak burada bunları enchantlayabiliyoruz. Enchantlamak için yine coin tüketiyoruz. Olta da bize ek olarak karakterimizin üstüne değerler veriyor işte yine güç, skill ve dayanıklılık gibi. Her oltanın 100 gücü olduğundan bahsediyor burada ve her kullanışımızda 4 azalıyor. Şimdi yine ne olacak bu sistemde? Siz oltanızı belli bir zaman kullanabiliyorsunuz. Kullandıktan sonra bunu repair etmek için yine coin veriyorsunuz. Yine ek bir coin yakım mekanizması güzel tasarlanmış. Burada %20 olasılıkla daha fazla tutabileceğinizden bahsediyor. Yine oltanızın cinsi de önemli aynı şekilde. Yani oyun bayağı bir şey marketplace'i aktif tutmak istiyor. Demiştim ya size bu bölgelerin olmasının ve bunların kombosunun olmasının önemi nedir diye. Bu durumda takas dönecek. Oyunda satış işlemleri dönecek. Yani oyun marketplace'ini aktif tutmak için sistemler tasarlamayı denemiş ve bence de başarılı olmuşlar. Marketplace'in zaten aktif olmasının tek yolu bu olur. Siz elinizdeki bir şey satarsınız, onun yerine farklı bir şey almak istersiniz vesaire vesaire. Yine aynı şekilde bu değerlerin olasılıkları var. Oyunda yani bir şeyi mintlediğinizde şans faktörü gerçekten öne çıkıyor sizin kazanacağınız coin miktarı açısından. Botlar da yine aynı şekilde upgrade edilebiliyor level 5'e kadar ve upgrade etmek için yine coin veriyorsunuz. Burada oyunun özel eventları olacağından bahsediyor. Bunların detaylarını zaten oyun ilerleyen zamanda daha net açıklar. Şu an bunlara bakmanın pek bir açıkçası mantığı yok. Bu kısımda island'lardan bahsetmiş. Island üzerinde farklı eşyalar craftlayabileceğinizi ve ekipmanlarınızı işte geliştirebileceğinizle alakalı şeylerden bahsediyor. Ancak adaların geliştirilmesi daha tam tamamlanmadı. Oyun bununla ilgili bilgileri ilerleyen zamanda daha da artıracak ve daha da geliştirmeler yapacak. Zaten oyunun roadmap'ine tekrar dönecek olursak Nisan ayında daha ada satışları yeni başlayacak. Yani oyun yakın zamanda çıkıyor. Bu Mart'ta çıkıyor. Mart'ta çıkmasına rağmen zaten ada satışı olmayacak. O yüzden bununla ilgili daha açıklamaları tam yapmadılar. Şimdi ben size dedim ki oyunda bir karakter mintledim, bunu göstereceğim dedim. Şimdi ben size o karakterimi göstereyim. Bu şekilde devam edelim. Yeri gelmişken bu arada presale adresine nerede ulaşabileceğinizi de göstereyim. White Paper'da presale adresi bulunuyor. Ben bunu yine YouTube'da videonun altında link olarak bırakırım.
Bu linki açtıktan sonra yine MetaMask hesabınızı bağlıyorsunuz. Burada ben lisansı zaten mintlediğimi gösteriyor. Lisansı birden fazla mintlemenize gerek yok. Zaten isteseniz de mintleyemiyorsunuz. Ve bir hesap başına diyeyim, bir cüzdan başına en fazla 10 tane kedi mintleyebiliyorsunuz. Şu anda fishing lisansın bedeli 0.1 BNB ve kedilerin bedeli de yine 0.3 BNB. Yani toplamda bir kedi ve bir lisans almak isterseniz 0.4 BNB veriyorsunuz. Buna ek olarak olta ve bot satışlarına da toplam 0.18 BNB vesaire vereceksiniz. Discord adreslerini de paylaşmıştı. Yani oyun açıkçası giriş için biraz tuzlu görünüyor, maliyetli açıkçası diğer oyunlara kıyasla ama buna göre de bir kazancı olacak elbette. Şimdi envanterimde ben size kedimi göstereyim. Ben bir rare karakter çıkartmıştım. Common'ın bir üstündeki rarity yani. Şimdi benim skill değerim ve dayanıklılığım iyi çıktı ama maalesef ki güç değerim pek iyi çıkmadı. Yine buna rağmen rare bir kedi çıktığı için kötü değil. Eğer oyuna girerseniz umarım size güzel şeyler çıkar. Bu arada ben olta ve bot satışının presale'ine kesin olarak katılacağım. Ayın 10'unda Twitch'te canlı yayınım olacak. Katılmak isterseniz beklerim. Benim bu oyunla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kanalın aşağısına Twitch linkimi, Twitter linkimi ve Discord linkimi bırakıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.